Sen ne hale çevirdim size göstereceğim. Balon kafanın videosu. <laughs> Şimdi diyor ki kaçma gel buraya diyor. Bu mu? Yok bu da.
Baba ben senin için dünyayı değil.
Arkadaşlar balon kafayı çok değişik bir kurda çevirdim ya. Salyangoz mu kurt mu bilmiyorum. Gel buraya diyor.
Ha, amına kodum tipini sikeyim. Aa!
Hayır bir şey diyeceğim. Hayır hayır dönüşemezsin. <laughs> Hareketlerine bak ya. Şimdi bak balon kafa. Neden salyangoz yaptın? Yok yok salyangoz değilsin. Şş, sakin ol. Valla üzerine basar ezerim seni ha. Ezeyim mi ha? Ezeyim mi? Kaçma kaçma gel buraya gel gel ezeceğim seni. Yakayım mı ha? Yakayım mı seni? <laughs> Tavşan hayırdır diyor. <laughs> Arkadaşlar balon kafayı normale çevirmemi istiyorsanız bu videoya çok güzel bir beğeni sayısı gelirse çok seviniriz. Nerede bu? O buradaymış tamam. Vay çok hızlıyım.
Tabii efendim.
Baksanıza arkadaşlar normalde bunlar çok yavaş yürüyor ama balon kafada ters etki yarattı galiba, <laughs> baksanıza. Gel gel hadi yarış. Ana sinek dostları var bak. Artık sen niye öldürdün onu? He? Cani. Vurayım mı sana? Vallahi var ya bir tane daha vurayım mı? Akrabanaydı. He tamam anladım anladım. Akrabandı tamam şimdi anladım. Şimdi bir dakika. Allah! Ne oluyor? Hayır hayır sakın. No ne? İnşallah inşallah o hayvanın bir e, özel etkisi falan yoktur. Hayır. E, Balık ne yapıyorsun? İyi misin? Kim yaptı onu? Sen bir şey yapmadın. He. Tamam balık tamam tamam şey ya sen sen dolaş dolaş. Ama ben seni normal çevireyim. Dur normal çevireyim. Birazcık bekle birazcık bekle arkadaşlar. Galiba bu e, şey oluyor. Neydi ismi ya? Çok değişik böyle şeye dönüşüyor ya. Alev falan mı attı anlamadım. <gasps> Alev atıyor. Bir şey diyeceğim balık sen yapıyorsun değil mi? Seni var ya eski haline çevireyim. Dur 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 dur. Sen bunu çoktan hak ettin. Dur öldürünce normal dönüşecek mi acaba? Gel buraya gel. Gel buraya kaçma. <laughs> Gel buraya. <laughs> Pis böcek. <laughs> Gel buraya. <laughs> Ha, balık gelsene gel gel sana bir şey göstereceğim. Gel gel çok önemli.